Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Getir uygulamasının bildirimlerini tamamıyla kökten kapatmayı göstereceğim. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi hızlı bir şekilde adımlara geçelim. İlk öncelikle telefonumuzun ayarlar kısmına geliyoruz. Ardından buradan aşağı inelim inelim. Heh, buradan uygulamaları bulacağız arkadaşlar. Eğer ki bulamadıysanız sağ en üstte böyle arama yeri var. Oraya tıklayıp bakın sağ en üstte büyüteç gibi oraya tıklayıp oradan uygulamalar yazıp bu şekilde de hani bulabilirsiniz. Bazı telefonlarda yerler farklı oluyor. Her telefonda bir olmadığı için. Ama aşağı yukarı yerler aynı oluyor yani genelde. Uygulamalara tıklıyoruz. Ardından buradan e, Getir'i bulacağız arkadaşlar. Yine üstte arama yerinden de Getir yazıp bulabilirsiniz. Zaten hemen burada çıktı görmüş olduğunuz gibi Getir. Tıklıyoruz Getir'e. Ardından burada bildirimler var. Bildirimlere tıklıyoruz. Burada bildirimleri gösteri kapattığımız zaman artık uygulamanın bildirimlerini kökten bir şekilde kapatmış oluyoruz. Şöyle bir açalım. Bakın burada aşağıda uyarılar var. Sessizce ilet, ses ve titreşime izin ver. Bu şekilde özelleştirebiliyoruz. Ama ben direkt e, kökten kapatacağım. Bildirimleri gösteri kapattığım zaman artık Getir uygulamasının bildirimlerini kökten kapatmış olduk. Umarım ki güzel video olmuştur. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.